Şurada şimşek nerede anne?
Şimdi, şimşeği burada bak.
Ver anne.
Gördün mü bak burada Şimşek McQueen anne.
Hadi. Ver anne.
Yapıştırabiliyoruz. Gördün mü Musa?
Ay şunu da yapacağım mı?
Onu mu yapıştıralım?
Belki de sonra
Buraya yapıştıralım olur mu? He?
şunu şunu anne.
Onu buna mı yapıştıralım? Bak diyor ki Şimşek McQueen'i buraya yapıştırabilirsiniz diyor Musa. Yapıştıralım mı? Gel. Gel bak anneciğim buraya yapıştır bak. Hani sordun ya Şimşek McQueen'i neredeymiş diye. Dur dur ben sana bir yardım edeyim. Aa, olmadı.
Ay şöyle.
Oraya değil buraya buraya. Hop. Aa, bak Şimşek McQueen'li diş fırçan. Gördün mü? Onları sonra. Tamam mı Musa? Musa onları sonra anneciğim.
Ay elim yapacağım.
Bu çıkınca onu yapıştıracağız. Tamam mı?
Tamam mı Musa?
Sürprizim var.
Ne?
Bir bak. İçinde ne olabilir anneciğim sence? Ne var sence içinde?
Hamur var.
Hayır.
Ne var?
Çok istediğin bir şey var anneciğim. Gel burada açalım gel.
Ne?
Gel burada açalım gel.
Anne çağırdı ya.
Hay burada açacağız. İçinden çok güzel bir şey çıkacak.
Gel anne.
Anneciğim. Bu banyoda kullanabileceğimiz bir şey ama.
Hayır.
Musa bunu banyoda kullanacaktın biliyor musun? Sence ne?
Önce kelebek.
Hayır canım ne kelebeği sen de. Hadi aç içini. Aç içini bir bakalım ne varmış. Sana ne gelmiş? Kargonda ne varmış? Musa'nın kargosunda ne var acaba? Günlerce bekliyordun sen bunu anneciğim. Hep sorup duruyordun.
Ay açamadım.
Yardım edeyim sana. Hop.
Aa, aa bunu.
Wow, Şimşek McQueen'li diş fırçasıymış bu.
Ay. Aa, bir hediye ettim.
Sana hediye aldım anneciğim. Artık her gün dişlerini bu makineyle fırçalayacaksın. Aa, bak içinden bir şey çıktı diş. Aa, aa oğlum hemen kırdın anneciğim.
Ay açsın hemen. Hemen aç.
Hadi gel banyoya gidelim, orada dişlerimizi fırçalayalım. Hadi çık anneciğim, çık çık dişlerini fırçalayacağız. Ya bakayım anneciğim, ben yakından bir göremedim.
Bak anne. Bu.
Aa, Şimşek McQueen'li şarjlı diş fırçası, bir de macunu da var burada.
Ay açmadım ya.
Dur açalım makasla. Bunu keseceğiz anneciğim.
Açamadım.
Ay bu nasıl bir şey ya? Yap anneciğim. Fırçalasın fırçalasın.
Ay yok bu bak ya.
Anneciğim diş fır... Al tamam birazcık.
Buraya.
Tamam sürdüm, hadi fırçala. İşte senin dişlerini de öyle fırçalayacağız anneciğim. Bak hiçbir şey olmuyor, gördün mü? Şimdi içini de.
Ve
İçini de anneciğim. Evet.
ay şunu mantığı versene.
Buraları da, buraları da fırçala.
Ay bu çok kötü.
Bak böyle. Musa. Musa böyle bak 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 bak. Evet, her yeri fırçalayacağız anneciğim. Oh, bütün dişlerimizin her yerini fırçalayalım ki çürük olmasın değil mi anneciğim?
Anne. Ben bunu kendim açacağım.
Hop. Şimdi hadi senin dişini fırçalayalım.
Hadi gel. Bir aç ağzını bana.
Aa, anne dur.
Anneciğim aç ağzını.
Dur ben dişimi açayım.
Tamam çok sıkma. Yeter. Bitti. Dur kapatalım bir. Gel. Gel alayım bir daha. Gel alayım bir daha. Şu kenarındakini alalım. Heh. Şimdi kapat onu anneciğim.
Aa, onunkini yapalım ama.
Senin dişini yapacağız anneciğim şimdi. <clears throat> Getir böyle dişlerini böyle yap anneciğim. Ha, yap.
Barbie'yi ver. Aa, bana çekiyor sen.
Yeter anneciğim bu kadar, tamam.
Al bir tane.
Musa üç dört kere fırçaladım.
Annem küçük.
Tamam küçük bir daha hadi. Suyu da kapatalım. Boşuna akmasın.
Al
Şunu bir kapat. Kapatmadan olmaz. Onu bir kapat anneciğim. Ağzını çalkalayacağız anneciğim. Tamam.
Şimdi bak bak ha. Şimdi şöyle açalım bunu bir anne. Ah. Bunun ama şerbetli anne.
Buraya basıyorsun anneciğim. Şarjı bitmedi. Bak bu yuvarlak var ya şurası. Buraya basıyorsun bir kere çalışıyor. Al bakalım.
Al bak.
Gel.
Ama yapayım anne.
Yap anneciğim. Evet. Bütün dişlerini anneciğim fırçalıyorsun. Aferin benim oğluma. Üst dişlerini de anneciğim. Çevir. Çevir. Böyle çevireceksin anneciğim.
Ay.
Çevir. Beğendin mi diş fırçanı anneciğim?
Anne geldim açalım. Anne anlıyor.
Anneciğim şimdi bu suyu iç, tükür oraya. Yutmadan tükür, tamam mı? Al.
Şimdi dök.
Anneciğim içeceksin, tüküreceksin buraya, hadi. Tükür. Bir daha. Bunu bir daha iç anneciğim, bir daha tüküreceksin. Tükür. Tekrardan, tekrardan. Bitti. İşte bu kadar.
Ay bak taşlarda koy, ben de onu dinleyeyim.
Anneciğim onu da buraya koyalım, tamam mı?
Hayır.
Hadi Musa, anneciğim onu da koyalım. Gel bunu şarja koyuyorum ben.
Hayır.
Sen onu da getir yanına koy, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Oğlum, Musa, anneciğim her dakika fırçalanmaz. Şarjı da bitti. Hadi kapat. Bas tuşuna kapansın. Bas. Bas anneciğim.
Aşağı versene o bana.